Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni tarlamız var bizim. Onu göstereceğim. Hemen kısaca başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şunlar çileklerimiz. Bunlar hıyar, yani salatalık. Bunları sormadım, ben de bilmiyorum ama şunun marul galiba. Marul da onu biliyorum. Sonra arkadaşlar şurada domateslerimiz var. Burada biber galiba, biber bu. Evet, bu da başka bir cins aynı biber. Aynısı yani. Babama sordum. Bunlar sırık domatesiymiş şu bağladıklarımız. Babam da burada, hemen göstereyim onu da.
Aha, sarı çiçek açar. Domatesi de gösterebilirsin. Bak bir tanesi domates olmuş. Öbür taraftan dolaş.
Aynen arkadaşlar. Şurada da bir tane domatesimiz var.
Söyleyeyim mi? Bitti. İki tane.
Evet arkadaşlar. Evet. Zoomladım. Buraya da arkadaşlar bu arada başka şeyler ektik. Burada böyle tuhaf bitkiler var. Burada da çiçekler var. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu da arkadaşlar fesleğen. Bu arada bu meyve vermiş. Bu da meyve vermiş. Çok iyi. Bu biraz daha arkadaşlar büyümemiş ama gene de bunun da büyüyeceğine inanıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu an biraz geç video çektim. Özür dilerim bunun için. Normalde bu videoyu dün çekecektim ama dün biraz yorgundum. Biraz bahçe işlerine yardımcı oldum. Bir de geç geldik arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bugün çekiyorum. Bunun için size özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.